Selam arkadaşlar, Everton-Leicester City maçı Covid on dokuz protokolleri sebebiyle resmi olarak ertelendi. Ertelenen maçlar için her iki takım için ayrı ayrı geriye dönük son beş haftadaki resmi lig maçı sonuçlarına göre, birinci takımın aldığı her galibiyet için bir numaralı top, her beraberlik için sıfır numaralı top ve her mağlubiyet için iki numaralı top, ikinci takımın aldığı her galibiyet için iki numaralı top, her beraberlik için sıfır numaralı top ve her mağlubiyet için bir numaralı top kullanılır. Bu maçta Toto'da noter eşliğinde kuraya gidecektir. Güncel noter çekilişi bilgilerinde üç top Everton, iki top beraberlik, beş top Leicester City tarafında olacak. Tercihini henüz yapmayan arkadaşlar bu duruma dikkat etsin lütfen. Tottenham-Liverpool maçının hakemi dahil belli oldu, büyük ihtimal oynanabilir son dakika bir değişiklik olmazsa. Yine de bütçeniz dahilinde o maça da farklı tahminler yürütebilirsiniz. on dokuzuncu hafta tahmin videomu yorumlara bıraktım. Tekrar